<laughs> Komutanın yüzünü görecektiniz. Bakın efendi, bir muharebe kazanmak, bütün bir savaşı kazanmak anlamına gelmez. Neyse efendim, yine bir gün bir operasyondayız. Ben en önden yürüyorum. Ne öyle sürüneceğim yerlerde falan. Bakın, kurşun adres sormaz diye bir tabir vardır. Herhalde bunu duymuşsunuzdur daha önce.
Ya komutanım sıkıldım ben ya. Hem daha git mutfakta yemek yapacağım ben.
Ha, e, git tabii çocuğum git. Ve biz senin neyin olduğunu sana daha sonra bildiririz. Hadi taburcu oldun hadi.
Ben bir baksaydım.
Yok efendim ilgilenmeyin. İlgi görünce şımarıyor. Yaş kaçtı sizin?
yirmi bir.
Maşallah canım benim. Pek de gençmişsin.
Siz de pek yüzbaşı gibi durmuyorsunuz.
<laughs> Değil mi efendim? Üniformadandır. Genç gösteriyor. Sever misiniz üniformalı erkekleri? Ha? Var mı böyle bir fanteziniz?
Anlayamadım.
Hadi hadi. Ben anlatamadım. Efendim ben üniformalı bayanları pek severim. Hiçbir üniformayı, formayı ayırt etmem, seçmem. Mesela lise forması, e, yeri gelmişken söyleyeyim, mesela hemşire forması pek severim.
Ben gidiyorum oğlum.
Hadi yavrum git, selametle, selametle hadi.
Askerlerinizle ne kadar samimisiniz.
Öyleyimdir efendim, huyum kurusun. Rahmetli Hulusi Kentmen gibiyim, dayanamıyorum, ne yapayım? Efendim herkesle samimi olmak istiyorum. Ben buyum. Mesela sizinle de samimi olmak istiyorum. Ee, mesela size sarılmak istiyorum ben. Böyle sevgi yumağı olmak istiyorum. Sen de ister misin ha?
Anam!
Ne oldu asker? Aman diyeyim.
Ne oluyor burada?
Vallahi bir bilsem.
Üniforma ne kadar yakışmış size böyle üsteğmenim.
Sağ olun komutanım. Müsaade ederseniz önce bir salavat getireyim. Sonrasında siz benim canımı alırsınız muhakkak.
İşiniz yoksa kapının önüne kadar çıksak diyorum üsteğmenim.
Çıkalım komutanım. Beni hep böyle hatırla.
Nasıl?
Nasıl nasıl? Böyle yakışıklı, sempatik vesaire vesaire.
Dışarıda bekle beni.
Emredersiniz komutanım.
Ee?
Ne, ne deseniz haklısınız komutanım.
Bilmem. Bu üzerindeki Levent üsteğmenin mi?
Evet komutanım.
E o zaman söyleyeyim de cezanı o versin asker.
Sakın ne olur söylemeyin komutanım. Bırakın Allah'ımdan bulayım. Yok olmadı siz verin cezamı. Ama ne olur Levent Üsteğmen'ime söylemeyin komutanım.
Niye? Bu kadar çok mu korkuyorsun Levent Üsteğmen'den? Yoksa dövüyor mu sizi?
Yok komutanım, Allah için dövmez. Ama utancımdan bir daha yüzüne bakamam.
Allah Allah. Bu kadar saygı duyuyorsun ama şu yaptığın işe bak.
Şeytana uydum komutanım, biliyorum. Yeni hemşireyle tanışmak için bir bahane olsun istedim. Günlerdir kara kara düşünüyordum. Çok affedersiniz. Ben duygularımın ve aşkımın kurbanıyım.
Hay Allah'ım ya. Asker demeye bin şahit lazım. Sana bir ceza vermek gerek ama.
Komutanım, Levent Üsteğmen'ime söylemeyin de isterseniz canımı alın.
Ne bu terlikler böyle?
Üç ay terlik istirahatim var komutanım.
Vay be. Üç ay terlik istirahati ha? Terlikle mi geçirdin bütün askerliğini?
Yok komutanım, hepsini değil ama üç aydır parça parça kullanıyorum.
Güzel. Sana verilecek en güzel cezayı buldum.
Ee, kolay gelsin.
Sağ ol Vedat'cığım.
Ee, biliyorum işin başından aşkın ama bir şey sorup hemen çıkacağım kardeşim. Acaba Deniz Yüzbaşı'yı gördün mü?
Ee, yok görmedim. Odasına baktın mı?
Aa, odasında yok. <laughs>
Ne iş? Gelsene içeri.
Ay yok, gelmeyeyim ben. Çok şaşıracaksın ama utanıyorum.
Allah Allah. Vedat gelsene. Vedat? Vedat niye postallısın sen?
Hemen göze çarpıyorlar değil mi? Ben bittim ya. Ben bu acıya nasıl dayanacağım kardeşim ya?
Vay be. İstirahat sonunda bitti ha.
Bitti ya. Anlaşarak ayrıldık. Terlikler onda, postallar bende kaldı.
Durumlarını kontrol etmek daha kolay olur Ahmet Başçavuş'um.
Emredersiniz komutanım. Vedat, ne oldu?
Yok bir şey komutanım. Deniz yüzbaşıma bakmıştım.
Güzel. İşte şimdi askere benzedin.
Sağ olun komutanım.
Vay be, bitti istirahatin ha?
Bitti komutanım, bitti. Artık ben tamamen başka biriyim.
Kış vakti öyle terlikle dolaşılır mı hiç?
Dolaşılmaz komutanım.
Neyse, pazartesi eğitimde görüşürüz asker.
Emredersiniz komutanım.
Ne halt ettin sen yine Vedat?
Yok bir şey komutanım. Müsaadenizle artık ben gideyim.
Git bakalım. Vedat!
Özür dilerim komutanım. Acemiyim. Ama zamanla alışacağım postallara.
Ben biliyorum. Seçip seçip yollamışlar bunlar buraya. Hepsi ayrı bir cins. Gülme sen de. Al şu dosyayı. Bak işte hadi.
Emredersiniz komutanım.